Arkadaşlar facecam yapmamın nedeni bir tane efsane vardı. O efsanede siyah kapşonlu, çantasında pipet taşıyan ve ikide bir elinde telle oynayan biri vardı yani. E, ablam onu bana anlatmıştı. Kitapta da görmüştük. E, yani şey olan bir kitapta. Sonra işte e, ben şeye baktım yani bizim mahallede dolaşırken onu buldum. Şimdi gizliden onun yanına gidip şey yapacağız. Ben şu an yanındayım yani. E, yanında değilim de yani. İşte yanına gidiyorum şu an. Gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle duruyor. Ben gizliden çekiyorum onu. Elinde ikide bir telle oynuyor. Elinde hala tel. Ee, siyah kapşonlu, ayakkabıları falan da şey. Ee, işte e, çantasını da göstereceğim. Ben gizliden gidiyorum. Ay, sesler geliyor. Çantası nerede acaba? Ay. Çantası, ah, düşüyordum az daha. Ay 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 yallah. Böyle şeyler yapıp duruyor. Her perşembe bizim kapıya geliyormuş. Ben görmüyordum tabii. Çantası nerede ya bunun? Çantası? Heh, arkasında. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Telin arkasında. Ay! Oy! Ay, ikide bir ödümü koparıyor. Elimi şu an duvara vurdum. Uf, elime bakın. Kolum çok fena şey oldu, çizildi. Falan. İşte böyle çekeyim hatta. Bakın arkadaşlar kolum. Orada bir şeylerle oynuyor. Yüzünü kapatıyor şu an. Kimse adını, şeyini, yüzünü falan kimse tanımıyor. Ee, böyle büyük mü, yaşı bile bilinmiyor yani. Hani e, her zaman böyle oturduğu için şu an yanına yaklaşıyoruz. Oy, çok fena. Yanımda Eren var. Ee, o işte hmm, öbür videolardan belki bilmezsiniz de ilk videom ablamın kanalında şey olmuştu. Ah ayağım. İşte e, o da biliyor bu efsaneyi. Gerçekten var, var mı Eren?
Evet.
Onun o zaten şeyi araştırıyor. Şuna bir daha bakalım.
Allah aşkına ya. Çoğu zaman da iki tavuk yan yana olduğunda, yattığında oluyormuş. Arkadaşlar birazdan şey yapacağım. Dediğim gibi iki tavuk yan yana olduğunda, biri siyah biri de kahverengi olduğunda e, olduğundan anlayabilirsiniz şeyi. Hmm, yani. Uhu. Arkadaşlar iki tavuk yan yana gördüğünüz gibi. İşte gördüğünüz gibi. Sahibi yanında ama sahibinde yani bir şey yok.
Annene git, o bıçakları, bıçaklar vardı, iki tane bıçak.
Hmm, yani şimdi şeyin yanına dönüyoruz. O şeyler zaten komşumuzun şeyi, tavukları, ama bilmiyorum. Komşumuzda bir şey yok yani, tavukları olsa da yani o şeye göre götürüyor şu an tavukları. Belki gider yani. Tavuk olmadığı yerde olmuyormuş yani. Tavuklarla ilgili bir şeyim mi varmış ama renklerine göre yani. Şimdi bakalım gidiyor mu? İzleyelim. Hala gitmedi.
Yunus, o bıçakları bana gönder anne.
Arkadaşlar evet, şu an tavuk gitti diye gidiyor galiba. Dediğim gibi. Şu an yakından yakınlaştırmaya çalışıyorum. Arkadaşlar gidiyor şu an. Evet arkadaşlar hala gidiyor. Yani hmm, hiç yüzünü de göstermiyor yani şey olurken falan. Hiç gitmiyor şu an. Şu an komşumuza sataşmaya çalışıyor. Komşumuzun elinde bıçak var. Şu an bıçaklamaya çalışıyor. Ee, bakıyoruz. Ee, kaçıyor şu an. Bize doğru geliyor. Oo, kom
Gibi tutulmuyor mu? Nasıl tutuluyor bıçak?
kom gitti şu an. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok çöktü. Ben?
Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. iki saniyenizi ayırıp videoyu beğen videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.